Benim güzel yavrum. Ne kadar özlemişim ben kuzum. Uy yavrum uy.
Kıskanacağım ha.
Sen de gel Narin kızım. Gel. Kıyamam ben sana. Oh.
Oo, bana yer kalmamış.
Azıcık bekleyeceksin artık, ne yapalım?
Uyudu mu Boran yavrum?
Uyudu.
Dur hele. Sılam. Biz de size hiç rahat vermedik be kızım. Biz konuştuk babanla. Kendimize ayrı bir ev tutacağız. Narin'le Dilan da yanımıza aldık mı?
Anne, nereden çıktı şimdi bu? Olur mu öyle şey?
Olur yavrum olur. Bir evin içinde böyle bir aşiret gibi yaşamak hiç olur. Hem Boran'ın da rahatlığa ihtiyacı var.
Anam doğru diyor Sıla. Hem şimdi abimin iyileşmesi her şeyden daha mühim değil mi?
Hiçbir şey söyleme kızım. Biz kararımızı verdik.
Tamam. O zaman bu işi bana bırakın da buraya yürüme mesafesinde bir ev bulalım size.
Yavrum, bir de sen bizle uğraşma. Biz hallederiz.
Ee, Emir ne olacak peki? Kaldı oralarda tek başına.
Aa, ben ne kadar yalnız kaldım, neler çektim. Biraz da o kalsın tek başına. Ben ne zamandır neler çekiyorum anlasın.
Heh, arıyor.
Hah, sizi sevdiğimi hissetti, sıpa kıskandı.
Bak ne yapacağım.
Ne yapacağım?
Konuş.
Alo! Sen yatmadın mı hala sıpa?
Ne uyuyacağım ya? Ödevlerim bitmedi ki. Narin ablam da gitti. Kim yardım edecek bana?
Ha, bir derdin o kaldıydı değil.
Yok. Herkes gitti, bir başıma kaldım ben burada. Ne zaman geleceksiniz? Sıkıldım ben.
Yok, biz gelmeyeceğiz, kalacağız İstanbul'da.
Ne? Tamam o zaman. Ben de geliyorum.
Allah Allah, sen nereye geliyorsun oğlum?
Bir kaymana atlar gelirim. Ne var?
Dur yavrum dur, geleceksin sen de. Ama acele etme, okulun bitsin öyle.
Gelecek miyim? Kandırmıyorsunuz değil mi?
Kandırmıyorum yavrum. Geleceksin sen de, gene hep beraber olacağız. Emir, hem bizim yeni bir evimiz olacak.
Babam söz versin.
Bak, o kadar insan bize inanmıyor Sıpa. Hadi yat.
Kapattı.
Ay, güzel yavrularım benim.
Ay.
Şu hale bak ya. Bir tane bile yıldız gözükmüyor. Ee, alışacaksın buna Celil Efendi. Başka çaren var mı? Burası Mardin değil ki. İstanbul'da yıldızlar görünmüyor işte. Varsın görünmesin.
Görünse ne olacak ki sanki? Ya bu İstanbul benim Beder'imin derdine derman olsun da. Ben bu İstanbul'u başımın tacı yaparım, tamam mı?